Merhaba arkadaşlar. Bugün 6. sınıf konusu olan zamirleri işleyeceğiz. Zamirler bilindiği gibi ismin yerini tutan sözcüklere denir ve kendi arasında iki gruba ayrılır. Biri sözcük halindeki gruplar, diğeri ek halindeki gruplar olarak. Sözcük halindeki gruplar kendi arasında kişi zamirleri ve işaret zamiri, dönüşlülük, belgisiz ve soru zamiri olarak iki gruba ayrıldığını söylemiştim. Ek halindeki zamirler ise iyelik ve ilgi eki olarak iki kısma ayrılır. İlk önce isterseniz kişi zamirlerine bakalım. Kişi zamirleri kişinin yerini tutan zamirlerdir. Yani bunu çok sık kullanıyoruz. Günlük hayatta ben Büşra kendimden bahsederken Büşra geldi demek yerine ben geldim diyebiliyorum, değil mi? İşte bu benim kişi zamirimdir. Ya da mesela Suna işte geldi demek yerine sen geldin, o geldi. Bu biraz samimiyet göstergesidir. O yüzden kişi zamirleri ben, sen, o, biz, siz, onlar şeklinde kullanılır. İstisnaları var mı? Evet var. Mesela burada örnek verdiğim gibi. Ben bugün kütüphaneye gideceğim derken bak buradaki beni kullandım ama sana her şeyi anlatacağım derken senin ne yapmışım? Yönelme eki almış halini kullanmışım. Demek ki sana, bana, ona ekleri benim kişi zamirimdir. Onu herkes sana derken bak ne yapmışım? Burada U ekini getirmişiz. O harfine U eki getirerek yine aynı şekilde bir kişiyi kastettiğim için kişi zamiri yapmış bulunmaktayım. Devam edelim işaret zamirine, yani ikinci kısma geçtiğimizde işaret zamirleri bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar ekidir. Hani en sık kullanılan bunlar olarak şöyle bir tablo yaptım. Ama genellikle orası, burası, şurası, öteki, beriki, öbürü ve benzeri sözcükler işaret zamiri olarak da kullanılabilir. Ama şimdi benim şu eklerde size ayırt etmem gereken bazı şeyler var. Öncelikle şu. İşaret sıfatıyla çok karışır. Nasıl karıştırmayacağız? Mesela ben o ev dedim. Buraya örnek yazmışım, bir de üstünü karalamışım. O ev dedim. O ev derken ben şu an bir isimden bahsediyor muyum? Nereden bahsediyorum? Bir evden bahsediyorum, değil mi? Ama işaret ederek onu sıfat yapmışım. Demişim ki o ev demişim. Ama ben bu evi kastetmek istemiyorum. Ne yaparım? Evi de söylemem. Direkt o nesnenin yerine kullanırım. Bir harf kullanırım. O da benim o harfim olur. Mesela dedim ki o buraya gelecek derken ne yaptım? Kişi zamiri kullandım. Mesela işaret zamiri kullanmak istersek nasıl kullanabiliriz? İşte o nesne kullanmak yerine mesela onu masaya koy dedim mesela. Ne yaptım? Yine bir nesneyi kullandım, değil mi? O yüzden bu benim işaret zamirim oldu. Dedim ki o işte örnek verecek olursam mesela o gelişmenin haberi var mı? Ne yaptım? Onun yerine işaret zamiri kullandım. Mesela o gelişmeler dedim, değil mi? İşte böyle devam edelim. Mesela diyelim ki örnek vereyim. Masadaki şu kitabı değil ötekini verir misin? Bak burada ne yapmışım? Sıfat örneği vermişim. Öteki derken de ben bunu güzel bir şekilde işaret zamiri örneğini vermişim. Demek ki ben varlıkları bildirirse zamir, insanları bildirirse kişi zamiri olarak da kullanabilirim O harfini. O harfi hem zamir hem de kişi zamiri olarak kullanabiliyor. Dediğim gibi varlıkları kullanabilsem bu benim kişi zamirim. Varlıkların yerine kullanırsam bu benim işaret zamirim.
İnsanları bildirirse kişi zamirim olarak iki kısma ayrılır. Dönüşlülük zamirine gelecek olursak kendi ekimiz kullanılır genellikle kendim, kendin, kendi, kendimiz, kendiniz, kendileri gibi. Mesela örnek verecek olursam kendi kendine takılıyor, kendim ettim, kendim buldum, kendin gel dedi mesela, değil mi? Burada hep kendi kelimelerini çok sık kullandım. Çünkü bunun sadece tek bir eki var. Bu eki kendi arasında başkalaşabilir mi? Şu başkalaşmış hallerini bu şekilde yazdım. O yüzden sizin kendi kelimesini dönüşlülük olduğunu asla karıştıracağınızı düşünmüyorum. Mesela işaret zamirini de sıfat olarak karıştırabilir, kişi zamirini karıştırabilirsiniz. Ama dediğim gibi dönüşlülük zamirini hiçbir türlü başka bir cümleyle karıştıramazsınız. Devam edecek olursak belgisiz zamir. Belgisiz zamir isimleri kesin olarak belirtmeyen, belli belirsiz bir şekilde temsil eden zamirlerdir. Mesela başkası, hepimiz, birkaçı, hiçbiri, bazıları, kimileri, birileri, şey, kimse ve benzeri sözcükler belirsizlik ifade eden sözcüklerdir. Yani bunu da sıfatla karıştırmayacaksın. Yine aynı şekilde sıfatlarda ne vardı? Belgisiz sıfat vardı. Yine ne yapıyorduk? Mesela ben birkaç ev dedim, değil mi? Bu birkaç evde ne yaptım? Birkaç ev derken yine aynı şekilde hemen ekimden sonra isim getirdim. Ne oldu? Ben bunu sıfat yapmış oldum. Ama desem ki ben birkaç ı, ne yaptım? Hem ek getirmiş oldum hem evi ortadan kaldırdım. Demek ki ben zamirimin sıfattan farkını nasıl anlayacağım? Ek getirilmiş hali benim zamirimdir. Tamam mı? Mesela birkaçı işte buraya gelecek dedim. Ama kaç kişi olduğunu tam olarak bilmediğim için bu da benim belgisiz zamirim olur. Demek ki sıfatlar arasındaki fark neymiş? Öncelikle zamir ekinden sonra isim gelmeyecek. Tamam mı? Mesela birkaç ev derken bak ne yapmış? İsim gelmiş. Hem ek almamış. Bak bu da ek almış halidir. Demek ki zamirle sıfat ayırt etmede çok büyük bir etken neymiş? Bir ek alıyor, bir yere ek almıyor. Birinden sonra isim geliyor. Diğerinden sonra isim gelmemektedir. Tamam mı? Hemen soru zamirine gelelim. Soru zamiri genelde ismin yerini soru yoluyla soran zamirlerdir. Mesela manavdan ne alayım? İşte elma, armut. Ne yaptım? Cevap olarak özne verdim, değil mi? Ne yapmışım? Ben nesneyi tutmuşum. Mesela o, bu, şu al diyebilirim, değil mi? Mesela telefonda konuştuğun kim derken işte Ayşe, Fatma, ne yaptım? Kişi zamiri yerine kullandım. Onlar nereden gelecek derken ne yaptım ben? Onları kullandım. Yine aynı şekilde soru yoluyla kişi zamirimi kullanmış oldu. Diğer kısma gelecek olursak eğer hemen şöyle ek halindeki zamirleri size göstereyim. Getirildiği ismin kime ait olduğunu bildiren zamirlerde bunu beraber yapalım. Mesela kitabım kime ait? Ben, yani bana. Kitabın kime ait? Sana. Kitabı ona ait. Kitabımız bize ait. Size ait ve onlara ait şeklindedir. Yani genellikle ben iyelik eki gördüğüm zaman ım, ın, ı, ımız, ınız, ıları gibi ekleri gördüğüm zaman diyeceğim ki bu benim iyelik ekim. Fakat şöyle bir şey var. Bu ekler İsimde olmak zorunda. Nasıl yani dersen, yani ben yüklemde işte ım, ın, ı ekini görürsem diyeceğim ki bu benim iyelik ekim olamaz. Çünkü benim iyelik eklerim isme gelir diyeceğim. Ve böylelikle isimle şahıs ek, yani iyelik ekiyle şahıs eklerini burada ayırmış olmaktayız. Öncelikle iyelik eki neydi? Kime ait olduğunu biliyordum. Daha sonra isme geldiğini biliyordum. Ve işte bana, sana, ona, işte kime ait olduğunu sorduğum zaman bana, sana, ona gibi ekler getirebiliyorsam bu da benim iyelik ekim olduğunu gösterir. Diğer bir özelliği ise yüklemde olursa bu benim şahıs ekimdir, iyelik ekim değildir diyeceğiz. İlgi ekine gelecek olursak ismin yerini tutan ki eki benim ilgi ekimdir. Mesela benimki, seninki, onunki, bizimki, sizinki gibi ekler. Ne yapmışım ben? Bu şekilde bunu genellikle kalıplaşmış bir şekilde kullanmak zorundayız. Yani hani hep benimki, seninki, onunki, bununki, şununki, işte kiminki falan bu şekilde kullanabilirsin. Yani ben bütün şahıs eklerimdeki ne ki eki getirebilirim. Peki nasıl kullan? Nasıl anlayacağız cümlede? Şöyle bir tane örnek verdim. Buradan yola çıkalım. Benim defterim seninkinden daha güzel. Bak şimdi. Burada benim defterimin defteri, hani defterden bahsettim biliyorum. Ama seninki derken buradaki ki'yi ne yapmışız biliyor musunuz? Defter yerine kullanmışız. Ben defter yerine kullanıyorsam bu ne yapmışım? Ben ki ekini defter yerine kullandığım için bu benim ilgi zamirim olur. Lütfen bunu da ilgi sıfatıyla işte ki sıfatıyla karıştırmayalım. O yüzden buna dikkat edelim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın.